Maraşgündem imtiyaz sahibi gazeteci Mehmet Taş, Kahramanmaraş'taki vaka artışını Aksu Haber'e değerlendirdi.
Kahramanmaraş'ta en riskli yer şu an bulunduğumuz yer.
Taş konuşmasında Kahramanmaraş'ta vaka oranlarında ciddi artış söz konusu olduğunu belirtti.
İnsanlar maske takmıyor. Maske takma kültürümüz zayıf. Öncelikle halkın bilinçlen, bilinçli bir hale getirilmesi gerekiyor. İşi olmayan insanların mümkünse sokağa çıkmaması gerekiyor. Sokaklarda aylak aylak dolanılmaması gerekiyor. Bunun için de Kahramanmaraş'ta ciddi derecede bir artış söz konusu. Çünkü pandemi sürecinde günde yirmi tane insan da vaka olurken mesela dün gayri resmi edindiğim bilgilere göre kendini kötü hissedip de hastaneye ambulansla giden insan sayısı ortalama doksan civarında.
Konuşmasının devamında Taş, Kahramanmaraş İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nin almış olduğu kararlara riayet edelim dedi.
Biz vatandaşlar olarak bu süreçte öncelikle kendimizi korumamız gerekiyor. Maskesiz gezmememiz gerekiyor. Maskeye, mesafeye ve el temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Kahramanmaraş Valiliğinin, İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun aldığı kararlara birey olarak sıkı sıkı uyalım. Etrafımızdaki insanları uyaralım.